Kurtlar Vadisi.
Buyur abi. Geç bakayım. Ne demek lan buyur abi?
Eyvah eyvah.
Ne yapıyorsun? Fal bakıyorum. Ne demek lan fal bakıyorum?
Galiba benim YouTube'da
<laughs> Deli yürek arkadan izliyor yalnız.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Ne haber?
<laughs>
Ne demek lan? He? Hop ne demek? Ne oluyor ya? Kim bu adam?
Herkesin nasıl hoşuna gidiyor.
Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Evet, hafta ortasında bir dizi incelemesiyle karşınızdayız. Bazılarınız videoyu görünce şaşırdınız biliyoruz. Ama merak etmeyin, video sonunu izleyince neden bu tarihte bir Kurtlar Vadisi incelemesi geldiğini anlayacaksınız. Gerçi vadi severleri çoktan anlamıştır. Efendim, bu
Ben biliyorum
Allah rahmet eylesin.
videomuzda daha önceki dizi incelemelerimizde
Allah rahmet
Allah rahmet eylesin.
eylesin. Bir şey yapacağız. Bildiğiniz üzere bizler dizilerin polisiye yönlerini incelemekteyiz.
<laughs>
Kendimizi polis kanalı olarak tanımlamaktayız.
İstanbul'un sefiri.
Ancak bu videoda her zamanki gibi polisiye incelememizi yaptıktan sonra da dizi hakkında uzun uzadıya konuşacağız.
Press F to respect arkadaşlar. Aynen.
Zira Kurtlar Vadisi bizler için çok ayrı bir yerde.
Hakikaten çok büyük ağırlığı yok mu ya adam? Benim üzerimde var mesela. Ben de Kurtlar Vadisi izleyerek büyüdüm.
Açılmasında bile çok çok eskilerden bir
Kesinlikle abi ya.
Çakır karakteri bir değişik ya.
olduğunu da söyleyebiliriz.
doksan altıda teslim oluyorken yine aynı komisere geliyorlar ya.
Tam üç aydır bu inceleme için Kurtlar Vadisi'nin ilk iki sezonunu tekrar izlemekteyiz. Efendim bu videomuzda Kurtlar Vadisi polis ilişkisine bakış atacak, verdiği güzel mesajlara dikkat çekecek, iyi ve kötü yanlarını konuşacağız.
Çok ağır başlı adam ya.
Karşınızda Polis Kurtlar Vadisi izliyor. Efendim, Kurtlar Vadisi yayın hayatına bundan on sekiz yıl önce iki bin üç tarihinde başladı.
Uf.
Yani dizinin ilk bölümü yayınlandığında doğan birisi.
Sizin için en güzel bölüm hangisiydi? Ya da yani mesela atıyorum işte Polat'ın o ağları vurduğu bölüm mü? İhtiyarlar Heyeti sahneleri mi? Hangisini seviyordunuz en çok?
Şu an Reşit
Bir gecede tüm babaların öldüğü gün.
Memati'nin Rusları taradığı gün bence.
Tek gecede herkesi temizliyor.
kırk, kırk üç, kırk beş yazanlar var.
Kanka ben, ben racon kesmem kafa keserim de iyiydi.
Bu halanın kaçırıldığı bölüm de çok iyi.
Kanka Tombalacı'nın ölümü efsane değil miydi ya?
Aa.
Değildi bu arada.
Kanka
İyiydi bence.
İyiydi oğlum. O, o intikam duygusunu hayatıma sokan bölüm oydu ya.
Abi, Yani beyzbol sopasının nasıl kullanıldığını öğretti aslında orada. Çok mantıklıydı.
Tam bir- nasıl kullanıldı?
Ya kanka bir de o kumarhane sahneleri falan Türkiye'de çok yoktu yani o zaman öyle diziler.
Kanka her şey varmış ki.
Kumarhane- Tabii kanka.
Sigara, kafa kesme.
Sigara, alkol, racon kesme, kafa kesme.
kırk üç, kırk üç diyen çok var abi, kırk üç.
kırk üç kırk beş değil mi?
Evet abi.
kırk üç vuruldu.
Ama çok vurucu. Ben, ben çok üzülmüştüm ya. Gücüme gitmişti yani.
Şevko'nun ölümü abi.
Yani.
bakalım.
Düşünün, O zamanlar İstanbul'a üç ay kar yağabiliyor. Sosyal medya yok. Halkın ekseriyeti kömür sobası kullanıyor. O kadar eski ki iki bin beş yılında yürürlüğe giren C M K yani Ceza Muhakemesi Kanunu o zamanlar yok. Yasal mevzuat falan tamamen farklı. Hani daha Mehmet Karahanlı, Rıza Baba olmamış. Arka Sokaklar dizisi başlamamış.
Hmm. Tabii ya, Arka Sokaklar başlamayan bir evrende geçiyor aslında Kurtlar Vadisi.
Hani böyle...
Yani...
Arka Sokaklardan hemen önce, tekerleğin icadından hemen sonra. O kadar eski yani.
Allah Allah.
Çok iyi laflar ya.
Polisiye sahnelere geçmeden önce C M K'nın henüz yürürlüğe girmediği için Kurtlar Vadisi'nin dönemin yasal mevzuatına göre değerlendirmenin daha doğru olacağının altını çizmek isteriz. Zira o zamanların polisleri günümüz polislerinden çok daha sertti. Çok daha katı müdahaleler olabiliyor, günümüzdeki kadar insan hak ve hürriyetlerine dikkat edilmiyor olabilirdi. Tabi o zamanlar sosyal medyanın olmayışı da buna bir etken olarak gösterilebilir. İlk sahnemizde Polat, firari durumda olan Süleyman Çakır'ı koğuş denetimi olmadan cezaevine geri yetiştirmeye çalışıyor. Çakır'ı yetiştirmeyi başardıktan sonra aracı polis tarafından durduruluyor. Sonra şöyle bir diyalog görüyoruz.
Süleyman Çakır nerede?
Cezaevinde.
Arabanda görülmüş.
Görülmüşse alın.
Sabaha kadar ezdiririm seni.
Bundan sonrası daha efsaneydi ya.
Evet, her ne kadar günümüzde böyle şeyler olmasa da o yıllarda olma ihtimali olan şeyler bunlar. Tabii ki biz tasvip etmiyoruz. Ne demiştik? Polis adam dövmez. Zor kullanır.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bir sonraki sahne ise oldukça enteresan. Çünkü sahnede bariz hatalar olmasına karşın çok doğru yapılan kısımlar da var. Tabii o yıllar bırakın polisiye diziyi, Türk dizileri bile yeni yeni gelişim göstermeye başladığı için bu hatalar da aslında olabilesi şeyler. Polisiye olarak o yıllarda ekranlarda bir tek yılan hikayesi var. O da
Bu şey dönemi ya, otobüslerde sigara falan içmek de serbestti herhalde o zaman değil mi? Öyle.
Of, Evet abi, A V M'ler,
Memoli be.
Herhalde,
otobüsler.
Ben Memoli'yim.
Bir komedi konusu. Sahnemizde
Grafi iki bin vardı.
Aynen. <laughs> Gözlerim mavi kızlar hasta.
Süleyman Çakır'ı bitirmeye yemin etmiş bir savcı var.
Daha koca kafalar çıkmamış.
Polat ve ekibi de hem savcıyı hem de gizli tanığı vurmaya karar veriyor. O zamanların kallavi mahkemelerin birinde olacak olay. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde büyük bir organize suç örgütü davası var. Gizli tanıklar falan, olay büyük. Hatta bir bilgi daha verelim. Artık Çağlayan Adliyesi gibi modern yapılarda sanıklar duruşma salonuna özel koridorlardan getirilir. O zamanlar sanık vurmak çok zor bir şeyken
<laughs> Çağlayan Adliyesi mi dendi? Ben, ben, ben biliyorum galiba orayı.
bu zamanlarda imkansıza yakındır.
Abi koridorlar.
İlk olarak değineceğimiz husus adliyenin bahçesine kimseyi almazlar.
Anlasın uyaran tanıdık geldi.
Alınan herkesi de ararlar. Basın görevlileri dahil. Yalnız burada Polat
Ben oradan beraat ettim arkadaşlar burada, bilmeyen varsa. Sahaya ben atlamamış olduğum için e, suçlu,
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
suçlu olmadığım
be.
Beraat kararı ve de hoppala. Hadi cuppala.
suçlu olmadığım belli olurdu.
Abi sizi açıktan getirdiler ama.
Babalar tahliye.
Aynen. Ben hazırdım kanka kurşunların önüne
Polat ve ekibi nasıl olmuş?
Ya çok şakası yapılacak bir şey değil abi.
atlamaya. Açıktan getirdiler diyor.
Kötü kötü çok kötü bir dönemdi yani benim için. Geçti gitti.
Savcının dibine kadar girebilmiş. Savcı aracından iner inmez keskin nişancı tüfeğiyle çatıdan vurulur. Daha sonra da tetikçiyi başka birisi vurur. Akabinde elinde otomatik silahlarla kala kalan Polat dikkatleri üzerine çeker ve herkes ona doğru koşturur.
Koşarak kaçar.
Şimdi dizinin daha sonraki kovalama sahnelerinde elinde silah olmamasına rağmen silahlarla kala kalan
Dur kaça kaç attı orada?
Hiç kimse ateş etmiyor.
Polat dikkatleri üzerine çeker ve herkes ona doğru koşturur.
Yo, yo, etmiyor etmiyor. Kaçıyor direkt.
Şimdi dizinin daha sonraki
Topuk.
Burada Elif'e zıplanıyor sonra.
kovalama sahnelerinde elinde silah olmamasına rağmen arkasından ateş açılan Polat burada elindeki otomatik tabancaları savcıya doğrultmuşken kimse ateş açmıyor. Bu dizinin kendisiyle çeliştiği büyük bir yanlış, evet, ama
Kanka artı on sekize mi alsak acaba? Çok böyle kanlı bir şey yok değil mi videoda?
sahnenin devamında araca binen ve kaçan Polat'ın ardından polislerin plakayı anons geç demesi günümüz dizilerinde dahi olmayan bir
Yok kanka be, vişne suyu hepsi.
Teşekkürler Evrim.
ayrıntı ve çok doğru bir sahne.
Gerçek değil ya kardeşim.
Anons geçiliyordu tabi.
Dizi kanka.
Bir de üstüne savcıyı vuran tetikçi abimizin
O zaman telsizler çok kıymetliydi arkadaşlar ya. Benim babamda da vardı bir tane telsiz.
kim olduğu belli olmayan polisler tarafından evrilip çevrilmesi, yerde duran kurşunların tebeşirle çizilip peçeteyle tutarak kuru yemiş poşetine konması da ayrı bir garip. Olay yeri inceleme ekibi çağrılır efendim böyle durumlarda. Polisler kendi başlarına bir işe kalkışmazlar. Ama işte bunları arka sokaklar bile on beş senede öğrenemedi. Behzat Ç. bile arada olay yeri konusunda hatalar yapıyor. Garibim Kurtlar Vadisi ne yapsın?
Ulan konu uzun, ben ne yapayım?
Olay sonrası polisin söylediği şu cümle bile bizim kalbimizi çalmaya yetti.
Anasını satayım. Birisi çatıdan sıkıyor, birisi meydanda bekliyor, birisi de öbür taraftan sıkıp tetikçiyi vuruyor.
Çok zor, çok zor. Polis olmak çok zor arkadaşlar.
Bu dosya kapanmaz.
Evet, gelelim dizimizin yine bariz hatalı ve çok iyi yaptığı iki ayrıntıyı da barındıran bir diğer sahneye. Silah atıldı ihbarı neticesinde olay yerine polis ekipleri geliyor. Nevzat karakteri de çıkıp ben sıktım diyor. Polis de Nevzat'ı aramadan araca sokuyor. Çok büyük hata efendim. İçerideki polise silahını teslim etmek için silahı çıkarınca da dışarıdaki polisler Nevzat'a silah çekiyor. Sevgili polis arkadaşlar, silah sesi ihbarı yapılmış. Olay yerine gelmişsin, adamın biri ben sıktım diyor. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki ortada bir silah var.
Hadi canım.
Tabii canım.
Neden adamı aramadan içeri alıyorsun?
Oğlum çok iyi ya.
Arasana adamın üstüne ilk başta.
<laughs>
Neyse ki hemen alıp gitmiyorlar Nevzat'ı. Araçtan inip olayı araştırıyorlar. Bakın burada polis daireyi aramak için ne diyor?
Eve bakabilir miyiz teyze?
Buyurun yavrum.
Direkt içeri dalmıyorlar. Neden? Arama kararı yok çünkü. İzin istiyorlar. Gerçekten tüylerimiz diken diken oldu. Günümüz dizilerine bile arama kararını yeni yeni anlatırken Kurtlar Vadisi'nin o yıllarda buna dikkat etmesi büyük başarı. Ve polis olarak çok beğendiğimiz bir diğer sahne. Polisler gelip Memati'yi karakola götürmek istiyor.
Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği yirmi altı milyona dikiyorlar.
Evet, yeleği gerçekten de dikiyorlar. Kimlik istemek çok doğru bir hareket.
Çok iyi cevap veriyor polis burada.
Yalnız bizim kalbimizi çalan polisin verdiği cevapta.
Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin ismi lazım.
Alfa ya.
Bakın işte diğer diziler polisi ruhsuz konu mankeni olarak kullanırken Vadi'nin polisleri hazır cevap.
Çok iyi.
Bir karakter sahibi.
Tabii tabii yapıştırıp geçmişler, çok iyi ya.
Yaşadığını, gerçek hayattaki havalı gözükmeyi seven polisler gibi olduğunu hissediyorsunuz.
Yani harbiden o falan böyle.
Bir daha o polisi görmeyecek de olsanız gerçekten güzel yazılmış diyaloglar.
Oy.
Ve sıradaki sahne öyle bir sahne ki Türk televizyon tarihinde polis için yapılmış en iyi sahnelerden biri.
Bir de Memati'ye diyor yani.
Buyurun.
Devlet deyince karşında muhatap polisi buluyorsun. Ondan sonra da yüklen ha yüklen. Adamın maaşı kaç para? Eğitimi ne? Telsizini tamir ettirecek imkanı yok. Polis hırsızı yakalasın, polis kapkaççıyı yakalasın, polis geceleri sapık kovalasın, gündüz evine gitmek için otobüs kovalasın. Sütten kesilen bahtsızı polis yapmışlar. Bunların da kaderi bu.
Evet.
Allah yardım etsin.
Bakın kimse daha önce polis için diyalog yazmadı. Onların sorunlarını dile getirmek için uğraş vermedi. Bir polis dizisi olan Arka Sokaklar bile bunu yapmadı. Behzat Ç. Bile bizim çok sevdiğimiz ve polis sorunlarını dile getiren bir dizi dememize rağmen açık açık böyle diyaloglar yazmadı. Evet efendim, Deli Hikmet'in yıllar önce söylediği bu sözler iki bin yirmi birin Türkiye'sinde aynen devam etmekte. Hala polisler fazla mesai yapmakta, hala sevdiklerine vakit ayıramamakta ve hala haftada üç polis stres ve sıkıntıdan dolayı intihar etmekte. on sekiz senede düzeltemeyenler utansın.
O!
Gelelim dizi mafya övüyor meselesine. Bazıları da bu videoyu izleyince polise bak mafya dizisi övüyor diyebilir. Evet, dizi çıkarken bu bir mafya dizisidir diye çıktı. Ama dizi hiçbir zaman mafyayı devletten üstün tutmadı. Aksine mafya tebaasının devlet karşısında ne kadar aciz olduğunun her fırsatta altını çizdi. Dizide İstanbul Emniyet Müdürü koskoca İstanbul sefirini ortağıyla ve hasmıyla beraber karşısına geçirdi, fırçaladı, akıllı olun dedi.
Evet.
Siz kim oluyorsunuz lan İstanbul'a racon koyuyorsunuz? Bu şehre raconu da ben koyarım, raconu da ben kaldırırım. Ayağımın altında dolaşmayın. Ezerim sizi.
Devletten büyük mafya yoktur mesajını verdi. Biz mafya övmeyiz. Gerçi biz övmesek de övdü.
Derler.
Gelelim bizden çok istenilen sahneye. Kurtlar Vadisi Pusu'da bir sahnede polis firar durumdaki Polat'a selam duruyor.
Oo. Oo.
İşte daha önceki videolarda ne söylemiştik? Bir dizi para kaygısı için uzarsa uzadıkça bozar. Kurtlar Vadisi zamanında o kadar çok sevildi, o kadar çok yapımcısına para kazandırdı ki suyu sıkılana kadar uzattıkça uzatıldı. Devlet mafyadan büyüktür diyen bir diziyi mafya
Ya harbiden de öyle ya.
Ama orada Polat istihbarat şefi yani.
devletten büyüktüre getirdiler. Efendim bu sahne gerçekte olsa oradaki polislerin hepsi ihraç olur ve bir daha görevlerine geri dönemezdi. Ve evet, Kurtlar Vadisi'nin ölüsü bile reytingli birinciliğe oynar, üç yüz küsür bölüm izletir. Ama hiçbir zaman ilk doksan yedi bölümün, hatta ilk elli beş bölümün yerini tutmaz. O kaliteye erişemez.
Ama her şey de öyle oluyor ki.
Şimdi burada videomuzun amaçlarından birine daha giriyoruz. Bizler Börü dizisini incelediğimizden beri sayısız mesaj aldık. Abi biz bu dizinin böyle olduğunu bilmiyorduk, incelediğin için çok sağ ol, gidip hemen izledik diye.
Börü'yü çok güzel analiz ettiler.
Şimdi bin dokuz yüz doksan yılında doğmuş birini düşünün. Bu adam Kurtlar Vadisi'nin yayınlandığında bile izlemiş olsa on üç yaşında olurdu.
Ben. Aa benden bahsediyor. Merhaba.
Bu videoyu izleyip de aranızda hiç izlemeyenlerin de olduğunu biliyoruz.
Evet.
Efendim sizden ricamız bu videoyu izledikten sonra Kurtlar Vadisi'ne bir şans vermeniz. Kurtlar Vadisi'ne başlayın, izleyin, izlettirin. Neden diyecek olursak, İlk olarak bir bölümü ortalama bir saat. Yani bölümler kısa ve hiç fuzuli sahnesi yok. Günümüz dizileri gibi üç saat bakışmıyorlar efendim.
Evet evet. Ben mesela üç saatlik iki saatlik dizilerde direkt skip yapıyorum. Atlıyorum. Aşk sahnelerini.
Ama ama bununla ilgili enteresan bir yorum var abi.
Gereksiz diyalog.
Ömer Baba'nın sahneleri çok fuzuli diyorlar.
Tabii oraya geçiyor.
Aa ona
<chuckles> Ömer Baba'nın
Kanka bir yerden sonra
A!
çok iyi geçiyormuş abi.
çok bayıyor ya. Bir yerden sonra bayıyor ne yazık ki.
<chuckles>
skip atlamak atlamak oğlum. Geyiğini yapmayın la. Bulduğunuzda.
Birinci bölümünden doksan yedinci bölümüne kadar, yani son bölümüne kadar hikayesi bir bütün.
Arkadaşlar Ömer Baba'yı skip atıp.
Her şey birbiriyle bağlantılı. Yapımcısı Osman Sınav ve sırtını çok güçlü bir diziye yaslıyor.
Osman Sınav.
Oyuncu kadrosunu ve gücünü kendisinden bir zaman önce final yapmış Deli Yürek dizisinden alıyor. Deli Yürek dizisinin ne
Bu da çok önemli yönetmenlikte. Yani mesela bir diziyi çekiyorsun. Neyi konuşmuştuk biz mesela? Yalan Dünya'yla Cinayet Süsü'nü değil mi?
Ölümlü Dünya'yla.
Ölümlü Dünya, Ölümlü Dünya'yla.
Ölüm Dünya. Hep Yalan Dünya diyorum ona ya.
Evet abi.
Dünyanın yalan...
Yalan Dünya da güzel dizidir bu arada.
Ölüm Dünya'yı çekenler aynı kadroya benzer bir kadroyla çekiyor ikinci diziyi. Çünkü oradaki oyuncuların disiplinini biliyorlar, nasıl oyuncu olduğunu biliyorlar. Zaten arkadaş çevresiyle yapıyor yönetmenler genelde böyle yapıları yani. Dolayısıyla sağlam başlıyor.
Cem Yılmaz da öyle.
Mesela Cinayet Süsü'nde izlemenizi ben size çok öneririm. Çok çok e, komik bir filmdir. Sevdiğiniz bir insanla, kız arkadaşınızla, e, arkadaşlarınızla oturup beraber izleyebilirsiniz yani Cinayet Süsü'nü.
olduğunu anne ve babalarınıza, eğer yaşları yetmezse dedelerinize sorabilirsiniz efendim. Günümüzde pek çok
Bir gün bir
Müziği de çok güzeldi ya.
Kurtlar Vadisi'nden esintiler taşıyor.
akrep çölde yalnız kalmış.
Daha birkaç hafta önce incelediğimiz Teşkıya dizisindeki istihbaratçıları öldü bilsinler diye kaza tertip etmek direkt Kurtlar Vadisi'nden alıntıdır.
Ömer Baba bir dur Allah aşkına. <chuckles>
Ömer Baba'nın dükkanı molotof atıyorlar biliyor musun?
Herkesin överken yerlere göklere sığdıramadığı Ezel dizisi de büyük oranda Kurtlar Vadisi'nden <clears throat> esintiler taşır. Yüzünü değiştiren ana karakter ve onu tanımayan aşkı gibi bir konsepti ilk kim uyguladı sanıyorsunuz?
Evet.
Ezeli mi diyor? Aynen.
Ve gelelim videonun
<laughs>
Aa, Kurtlar
en çok
<laughs> Çok
Vadisi Reis.
yayınlanmasına neden olan kişiye, Süleyman Çakır.
iyi ya.
Günümüz insanları bundan birkaç sene önce dünya çapında ünlenen Game of Thrones dizisi için adamlar
Bak Süleyman Çakır'ın önünde satranç takımı var.
Memati ile oynuyormuş, hep yeniyormuş Memati.
çatır çatır ana karakteri öldürüyor dediği zaman Kurtlar Vadisi izlemiş olanlar onlara gülüyordu. Bu ülkede Süleyman Çakır öldü diye gazeteye taziye mesajı verildi. Cenaze namazı kılındı,
Öldüreni dövmüyorlar mı hatta?
Evet.
helvalar dağıtıldı. Bakın bazı kesimler bunu dalga konusu yapsa da bu büyük bir başarıdır. Bir daha tekrarı olmayacak.
Aha Berk'i gördüm bir dakika. Berk'in
Ne?
Nerede ya?
azıcık kilolu hali.
Bakın bazı kesimler bunu dalga konusu yapsa da bu büyük bir başarıdır.
E-spordan önce.
Bir daha tekrarı olmayacak bir başarıdır. Halk bu karakteri o kadar çok sevmişti ki bundan birkaç sene önceki İstanbul seçimlerinde oy pusulasında Ekrem İmamoğlu ve Binali Yıldırım'ın yanında Süleyman Çakır'ın resmi olsaydı emin olun insanlar Çakır'ı seçerdi.
Ne güzel İstanbul be.
Oktay Kaynarca bile günümüzde halen taziye mesajlarını kabul etmekte.
Çok güzel oynadı Oktay Kaynarca ama ya. Çok tutkuluydu.
O vakit bizler de geleneği bozmayalım. Süleyman Çakır'ı on yedinci ölüm yıl dönümünde saygıyla analım. Efendim, başka Kurtlar Vadisi videolarında görüşmek dileğiyle.
Vay be.
Aa, bu da çok iyi çağırdı.
Palayı, Jitemi ve vadinin
Biz boşuna mı buradayız baba
Evet.
Türkiye geleceği hakkında tahmin ettiği gerçekleri konuşmak dileğiyle.
yiğit?
Asayişiniz Berkemal olsun.
Pala.
Helal be. El, el.
Şu an kadro zaten Eşkıya'da oynuyor aslında, Kurtlar Vadisi kadrosu. Yaşayanlar yani.
Şimdi Börü'ye bir geçelim arkadaşlar. Börü'yü çok güzel analiz etmişler. Çünkü Börü çok gerçekçi ve güzel çekilmiş. Şimdi buradan nerede
Aşağıda iki izleyelim abi.
Ya bir de bence
abicim?
Ha, iki izlemişiz.
güzel olan kısmı ne biliyor musun?
İkiyi izledik, üçü izleyelim. Üçü üçü.
Üç izleyelim aynen.
Üçü mü izleyelim? Börü üç.